Bu kedi ölümden geri döndü. Bart adında bir kedi bir araba tarafından ezildi ve ölü sanıldı. Sahibi onu kanlar içinde, hareketsiz ve soğuk bir şekilde bulduğunda en kötüsünü düşündü. Hiçbir hareket yoktu, nabız yoktu, yaşam belirtisi yoktu. Bu yüzden Bart evin yakınında sığ bir alana gömüldü. Ama Bart aslında ölmemişti, hayattaydı ve tam 5 gün sonra kırık ve morluklar içinde yarı çürümüş bir halde toprağı tırmalayarak mezarından çıktı. Komşular onun arka bahçede sendeleyerek yürüdüğünü gördü. Çenesi paramparçaydı. Bir gözü yerinden çıkmıştı ve vücudunun her yerinde derin kesikler vardı. Basın ona zombi kedi adını verdi. Tampa Bay Hayvan Koruma Derneği Bart'ı acil ameliyat için içeri aldığında hayatını kurtardılar. Ancak daha sonra Bart'ı sahibi Alice Hudson'a geri vermeyi reddettiler. Çünkü Bart'ı bu kadar kolayca yaşayıp yaşamadığını kontrol etmeden gömmesi onları şüphelendirmişti. Bir velayet savaşı başladı. Mahkemeler Bart'ın kime ait olduğuna karar vermeye çalışırken Bart bir gözle yaşamayı öğrendi ve ülke çapında hayatta kalma ve korkunun simgesi haline geldi. Sonunda gömüldüğü o sığ mezardan çok uzakta yeni bir yuva buldu. Ama her evcil hayvan onun kadar şanslı olamıyor.